Ya Rabbi. Şu cuma saatinde ya Rabbi sana müracaat ediyoruz ya Rabbi. Sana el açıyoruz, senden istiyoruz ya Rabbi. Evvela ümmeti Muhammed adına yapmış olduğumuz, kendi adımıza ve ümmeti Muhammed adına yapmış olduğumuz tövbelerimizi, istiğfarlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Şehadetlerimizi, tevhidlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya. Üzerimizdeki bu virüsü, sıkıntıyı, belaları sen kaldır ya Rabbi ya. Ya Rabbi kaldır ya Rabbi. Biz aciziz ya Rabbi ya. Dünya aciz kaldı ya Rabbi. Herkesi acziyete bıraktın ya Rabbi. Elhamdülillah. Bu konuda ya Rabbi son derece sana karşı ya Rabbi teşekkür ediyoruz ya Rabbi. Herkesin acziyetini bize gösterdin ya Rabbi. Ancak ya Rabbi Beytullah'ımız Medine-i Münevvere, cumalarımız, cemaatli namazlarımız, teravihlerimiz, ne olur Allah'ım be. Kaybetmiş olduğumuz şu güzellikleri, mukabelelerimiz, ev, ev mukabele, hoca hanım kardeşlerimizin evlerde okumuş olduğu mukabeleler ya Rabbi ya. Medreselerimiz ya Rabbi ya. Medreselerimiz ya Rabbi ya. Ne olur Allah'ım ya bize tekrar şu rahmetinle beraber, İslam nuruyla beraber, İslam ahlakıyla beraber, İslam güzellikleriyle beraber ya Rabbi, olumsuzlukların kalkmak şartıyla ya Rabbi, olumlu olan şeylerin ya Rabbi yaşantısını ya Rabbi. Ne olur Allah'ım bizlere ikram eyle ya Rabbi, ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri ya Rabbi azap edilen kavmin, kavimlerin azabıyla azaplandırma ya Rabbi. Bizlere rahmetinle muamele eyle. Ramazan Şerif rahmet ayı, rahmet ayında rahmetinle bizlere muamele eyle ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. İkram eyle, ihsan eyle. Amin diye şu cemaatten sen razı ol ya Rabbi. Ekranı başında bulunup gelmişler ya Rabbi. Senin için geldiler ya Rabbi. Senin için geldiler ya Rabbi. Senin kelamını dinlemek için geldiler ya Rabbi. Senin rızanı kazanmak için geldiler ya Rabbi. Seni sevdikleri için geldiler ya Rabbi. Seni seviyor bu kulların ya Rabbi. Seni seviyor bu kulların ya Rabbi. Resulullah'ı seviyor bu kulların ya Rabbi. Dostlarını seviyor ya Rabbi kulların. Ya Rabbi Kur'an-ı Azimüşşan'ı seviyor, İslam'ı seviyor bu kulların ya Rabbi. Ne olur Allah'ım cümlesinden razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi cümlesinden razı ol ya Rabbi. Cümlesinden razı ol ya Rabbi. Ne olur Allah'ım. Onlar seni seviyor. Sen de onları sev ya Rabbi. Onlar sana aşık ya Rabbi. Sen de onlara ya Rabbi. Perdesiz muamele ikram eyle, ihsan eyle Rabbi. Peygamberimize ve peygamberlerine, dostlarına ikram etmiş olduğun güzellikleri şu ekranı başında bulunanlara ikram eyle Allah'ım. Şu zamanda çünkü onlar Mukabeleye sahip çıkıyor. Şu zamanda onlar Kur'an'a sahip çıkıyor. Şu zamanda onlar dini mübin İslam'a sahip çıkıyor. Şu zamanda onlar hayırlarını senin için veriyorlar. Şu zamanda onlar fakirleri doyuruyorlar, garipleri doyuruyorlar, zavallıları doyuruyorlar, insanlara iftar ulaştırmaya çalışıyorlar. Ya Rabbi, senin için yapıyorlar ya Rabbi. Senin için yapıyorlar ya Rabbi. Ne olur Allah'ım ya. Sana yalvarıyorum ya Rabbi. Cümlesini affedip cennet cemalini ikram eyle ya Rabbi. Geçmiş hatalarını affedip bundan sonra hatalara döndürme ya Rabbi. İstikametten ayırma ya Rabbi. Evlatlarını, nesillerini hayırlı eyle ya Rabbi. Kafir babası, kafir annesi olarak huzuruna çıkmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Cennet cemalullah amellerini zevken yapabilmeleri nasip eyle ya Rabbi. Zikirden, rabıtadan, murakabadan, ibadetlerden zevk almaları nasip eyle ya Rabbi. Hayatlarını ya Rabbi mutlaka başarılı bir hayat kendilerine de evlatlarına da nesillerine ikram eyle ya Rabbi. Şu oruçlu ağızlar hürmetine ya Rab. Şu cemaat saati hürmetine ya Rab. Zat-ı Pak-ı Sübhaniye'nin hürmetine ya Rab. Ne olur Allah'ım. Peygamberimizin hürmetine ya Rab. Dostların hürmetine ya Rab. Müslümanların üzerindeki afetleri kaldırıp Müslümanlara birlik beraberlik, İslami şuurur, dünya üzerinde İslam'ın nurunun yayılmasını, İslam'ın hakimiyetini Türkiye'mize bütün dünyada görmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Ne olur Allah'ım ya. Sen bizim sahibimizsin. Senden başkasına açmayız. Senden başkasından istemeyiz. Senden başkasından dilenmeyiz. Seni seviyoruz ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri ya mahcup olacak hallere düşürme ya Rabbi. Nefsimize şeytana uydurma ya Rabbi. Uydurtma ya Rabbi. Evlatlarımızı, nesillerimizi ya Rabbi. Ehli namaz eyle. Ne olur. Gönülleri yanan anneler var. Gönülleri yanan babalar var. Hepimizin gönlü yanıyor ya Rabbi. Ya Rabbi tesettüre girmek isteyen kardeşlerimize veya anneleri baba isteyen kardeşleri kalplerine ya Rabbi tesettür sevgisi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biz senin adına kıskancız ya Rabbi. Biz kıskancız ya Rabbi. Ama kendi kızımız, ama ailemiz, ama bütün halkımızın kızları, ama Müslümanların kızları bizim için ya Rabbi değerdir, kıymettir ya Rabbi, Müslümandır çünkü. Kıskancız ya Rabbi. Her birerlere ne olur Allah'ım ya. Yalvarıyoruz ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Her birerlerine tesettür sevgisi ikram eyle ya Rabbi. Giysinler tesettürlerini ya Rabbi. Açıklıktan kurtulsunlar ya Rabbi. Ya Rabbi. Elimizden gelmiyor ya Rabbi. Sana çare sende ya Rabbi. Şu faiz belasından Türkiye'mizi, tüm Müslümanları kurtar ya Rabbi.
Kumar belasından Türkiye'mizi, tüm dünya Müslümanları kurtar ya Rabbi. Zina belasından ne olur Allah'ım sana yalvarıyoruz ya. Yalvarıyoruz ya Rabbi ya. Türkiye'mizdeki Müslümanları, dünya Müslümanlarını ya Rabbi. Bütün belalardan, zina belasından ya Rabbi kurtar ya Rabbi. İçki belasından kurtar ya Rabbi. Şimdi şu ekranı başında bulunanlar neden kurtulmak istiyorlarsa ya Rabbi. Bir sosyal medya alışkanlığı, bir olumsuz alışkanlıklar, bir yalandan oyunlar ya Rabbi ne olur Allah'ım ya. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, gençliğimizi kaybettik Allah'ım ya. Ya Allah'ım gençliğimizi kaybettik, çoluğumuzu, çocuğumuzu kaybettik, her şeyimizi kaybettik. Biz, evet, biz istenilen örnek olamadık, önder olamadık, adam gibi çalışamadık ya Rabbi, tamam özür diliyoruz ya Rabbi. Ama ne olur Allah'ım bunları kaybettik ya, ne olur ya. Bunların tamamını ya Rabbi yalvarıyorum sana ya Rabbi, yalvarıyoruz ya. Tamamını ya Rabbi evlatlarımızı da, nesillerimizi de, gençliğimizi de ya Rabbi. Tüm beğenmediğin, hoşlanmadığın, razı olmadığın ahlaklardan ne olur hepimizi kurtar ya Rabbi ya. Kurtar ya Rabbi ya. Ya Rabbi yeterince küfürü gördük ya Rabbi. Yeterince zulüm gördük ya Rabbi. Yeterince din dışı haller gördük ya Rabbi. Ne olur Allah'ım İslam'ın nurunu ya Rabbi, İslam'ın ahlakını, İslam'ın güzelliklerini, İslam'ın ya Rabbi yaşantısını ya Rabbi Türkiye'mizde ve tüm dünyada ya Rabbi görmeyi nasip eyle ya Rabbi ya. Ne olur Allah'ım. Efendi Hazretlerimiz ya Rabbi ne olur sıhhat afiyet ver ya Rabbi. Onu ya o sıhhat afiyetindeyken ne olur Allah'ım camiamıza, bütün hocalarımıza ne olur Allah. Ya Rabbi ne olur ya kalplere, bütün kalplere, bütün hocalarımızın kalbine ya Rabbi, bütün kardeşlerimizin kalbine ya Rabbi ne olur yalvarıyorum ya. Fitne çıkartanlar da varsa onların da ne olur kalbine ya Rabbi ya. Merhamet verip de birliğimizi, beraberliğimizi ikram eyle ya Rabbi ya. Birliğimizi, beraberliğimizi bozacak hareketlerden, oluşumlardan, fitnelerden camiamızı, tüm Müslümanları kurtar ya Rabbi ya. Şu cuma saati hürmetine ya Rabbi. Ramazan şerif hürmetine ya Rabbi. Ne olur Allah'ım ya. Şu ağzı, oruçlu ağızların hürmetine bakma. Annelerimiz var, ablalarımız var, teyzelerimiz var, nice gözleri şakıdan insanlarımız var. Abilerimiz var ya Rabbi ne olur ya Rabbi ya. Onların hatırına, hepimizin hatırına ya Rabbi, senin hatırına ya Rabbi. Medreselerde okuyan hafızlar hatırına ya Rabbi ne olur Allah'ım ya. Ne olur Müslümanların yüzünü güldür ya Rabbi. Ezdirme bizi ya Rabbi. Bir buçuk milyar Müslüman var buyuruyor Efendi Hazretlerimiz. Onun ne olur Allah'ım yüzünü güldürelim Efendi Hazretlerimiz ya Rabbi. Bir buçuk milyar Müslüman var, bir mahalle hükmümüz yok diyor ya. Ya Rabbi bir mahalle hükmümüz yok ya Rabbi ya. Kur'an'ın hükmünü ne olur Allah'ım ya. Yeryüzünde görmeyi nasip eyle ya Rabbi. Sen bu işin sahibisin ya Rabbi, biz sana el açıyoruz, senden istiyoruz ya, senden başka çaremiz yok. Senden başkasından istemiyoruz ya Rabbi, istemeyiz ya Rabbi.
Ne olur Allah'ım. Sana yalvarıyoruz. Şu Ramazan-ı Şerif'i ya Rabbi. Ne olur. Dolu dolu her anımızı dolu dolu geçirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Her anımızda ya bizlere ya Rabbi. Evet, oruç zevkini, ibadet zevkini, mukabele zevkini, dua zevkini, ya Rabbi iftar zevkini, teravih zevkini hepsini ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbi ya. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi, sen bizim sahibimizsin ya Rabbi. Ne olur Allah'ım ya. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi, bizleri affedip ya Rabbi. Bize güzel günler ikram eyle ya Rabbi. Biz ya Rabbi helak olan kavimlerden olmamızı, olmama, olmamayı nasip eyle ya Rabbi ya. Azdırma bizi ya Rabbi, azdırma bizi ya Rabbi. Şımartmayı, şımarmayalım, olgunlukla ya Rabbi işleri karşılayalım ya Rabbi. Ama bize rahmetinle muamele eyle. Bize rahmetinle muamele eyle. Bize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Gafil bir Müslüman ya Rabbi. Öyle olmayalım ya Rabbi ya. Seni bilmeyen, seni tanımayan, seni anlamayan, seni yaşamayan, seni yaşatmayan, seninle güzel geçinmeyen, barışık olmayan, Rabbim dediğinde zevk almayan ya Rabbi. Böyle bir Müslüman olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi ya. Senden her an zevk almayı nasip eyle. Her an zevk almayı nasip eyle ya Rabbi. Her an zevk almayı nasip eyle ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Her an senden zevk almayı nasip eyle ya Rabbi. Ne olur Allah'ım senden zevk almayı nasip eyle. Senden mutlu olmayı nasip eyle. Senle olmayı nasip eyle ya Rabbi ya. Ya Rabbi sana yakışır kul olmayı nasip eyle. Resulullah'a yakışır ümmet olmayı nasip eyle. Dostlarına yakışır dost olmayı nasip eyle. Sana karşı mahcup olmaktan muhafaza eyle. Resulullah'a karşı mahcup olmaktan muhafaza eyle. Dostlarına karşı mahcup olmaktan muhafaza eyle. Dostlarımıza karşı mahcup olmaktan muhafaza eyle. Sen bizi kayır ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizde beğenmedin, hoşlanmadığın ne ahlak varsa biz de ondan kayır ya Rabbi. Kayır bizi ya Rabbi. Dualarımızı lütfunla kereminle kabul eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Rabbi biz şu anda ekranı başında bulunan F M T V ekranlarını izleyenler ya Rabbi, her birerleri ya Rabbi, mukabelemizi takip eden her birerlerine ya Rabbi. Biz razıyız ya Rabbi. Biz memnunuz ya Rabbi. Ne olur Allah'ım sen de onlardan razı ol ya Rabbi. Onları mahcup eyleme ya Rabbi. Onlar senin huzuruna geldiğinde yüzleri ak gelsinler ya Rabbi. Çünkü onlar şu garip zamanda Kur'an'ı seçtiler. Şu garip zamanda ibadetleri, mukabeleyi seçtiler. Şu garip zamanda seni seçtiler ya Rabbi. İlla tabii eksikleri olabilir ya Rabbi. Ama sen o eksiklerini sen giderirsin ya Rabbi. Ne olur Allah. Cümlesini istisnasız ya Rabbi. Ne maksatla oturursa otursun ya Rabbi. Ne olur Allah. Cümlesini. İmanı yoksa iman hidayet nasip ede ki vardır ya Rabbi. Varsa ya Rabbi hepsini affeyle ya Rabbi. Hepsine çok güzel muamele eyle ya Rabbi.
Çok güzel muamele eyle ya Rabbi. Kabirlerini güzel eyle ya Rabbi. Cennet bahçesi eyle. Mahşerlerini güzel eyle. Yüzleri ak çıksınlar. Resulullah'la beraber eyle. Dostlarınla beraber eyle. Dostlarınla beraber cennet cemalini yap. Seyredenlerden olmayı nasip eyle ya Rabbi. Evlatlarıyla, aileleriyle, dostlarıyla, sevdikleriyle beraber ya Rabbi. Ne olur Allah. Her bir elini muhafazana al ya Rabbi. Kayır ya Rabbi. Sahibimiz sensin ya Rabbi. Biz senden isteriz. İsteyin, vereyim buyuruyorsun. Biz buna inanıyoruz ya Rabbi. Senden başka kimden isteyeceğiz ya Rabbi? Senden başka kimden isteriz? İstemeyiz ya. İstemeyiz ya. İstemiyoruz ya. Ancak senden istiyoruz ya Rabbi. Ancak sana ibadet ediyoruz ya Rabbi. Dualarımızı lütfunla kereminle kabul eyle Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Ya Rabbi kaybetmiş olduğumuz değerleri ya Rabbi ne olur Allah. Ne olur Allah'ım hepsini ya Rabbi. Tamamını ikram eyle. Koronavirüsünden dolayı şehit olan Müslüman kardeşlerimize sonsuz rahmet eyle ya Rabbi. Ve ya Rabbi hastalan, koronavirüsünden de hastalananlara ya Rabbi, acil şifalar ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbi. Annemizi, babamızı, annelerimizi, babalarımızı, her birerlerini ya Rabbi bizlerden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi, memnun eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda askeriyede bulunan kardeşlerimizin ya Rabbi, evet onlar biraz sıkıntıya düştüler ya Rabbi. Gönüllerine genişlikler ver ya Rabbi. Çünkü askerden terhis olacaklardı, olamadılar ya Rabbi. Hepsinin gönül genişlikleri ver ya Rabbi. Askerde şehit olan Müslüman kardeşlerimiz, asker kardeşlerimiz ya Rabbi, onun her birerlerine ya Rabbi ne olur rahmetiyle muamele eyle ya Rabbi. Sınırda özellikle Suriye'de ve sınırda ya Rabbi mücadele eden bütün kardeşlerimize sen rahmet eyle, muamele eyle ya Rabbi. Güzel çalışma nasip eyle, gayret ver ya Rabbi. Heyecanlarını artır ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda gerçekten vatanı için, milleti için, bayrağı için ya Rabbi, imanı için, senin için ya Rabbi, mücadele eden kimler varsa ya Rabbi, hepsine ya Rabbi sen yardım eyle ya Rabbi. Dualarımızı lütfunla keremini kabul eyle. Velhamdülillahi. El Fatiha.